Hepinize merhaba arkadaşlar. Egemen'in ve Hamdi'nin Güvercin kanalına hoş geldiniz. Kuşlarımızın son durumu bu. Bizim filo yakaladığımız filoyla ay işte filo Muradiye ile eş tutmuş. O filo nerede? O filo. Ya, o tepeliler eski tepemiz. Orada yuvasında eşiyle birlikte. Şu an filoyu görmüyorum. Benim bu değil. Balina. <laughs> Çok tatlı gözüküyor telefondan. Küçücük. Mini minnak mini. Minişkom benim. Bakar mısınız? Balina işte. Balina ismi Bovidik. Eşleşme sürecinde kömürlü cici kuş. Kırmızımız yatıyor. Güzel bir şekilde. En ümitlendiğimiz kuş. Yavruyu çıkartacak. Ki ümidimiz kesildi. Yumurtayı bozdu. Filo hala görünmüyor. Ve şu çok benziyor ya. Şunlar. Şu. Şuradaki. Şurada bir beyaz bir tane var ya. Onda şuradaki şurada yatan. Onlar kardeş. Unuttular birbirlerini. Ve benim bu videoyla çok benziyorlar. Sen azıcık büyü. Tamam mı? Erkek mi yoksa dişi mi olduğunu belli olsun. Sana çok güzel bir eş alacağız. Pazar, yani pazar gideceğiz. Orada da video çekeceğim. Bir sürü balina görüyoruz orada. Bir sürü bovidik. Ha, filo orada. Filoyu gösteremeyeceğim ya. Yok. Bakın orada filo. Ben şu an görebiliyorum ama siz görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Neyse. Benim bu videom yine uçtu. Yine uçtu ama koca ayak.
Senin ben. Senin ben. Yumurtanı bozmaz mıyım lan koca ayak? Ya bozdurmam ya. Niye bozdurayım? En yaşlı kuşumuz. Eşi de orada yumurtada. Kırmızımızın erkeği. Şunun değil şu. Heh, bu işte yumurtadan bu kesti, bozdu yumurtayı. Şu kırmızı. Orada yanındaki maviyle eş. Çünkü mavimizi. Güzel mavimiz bu. Erkek. Şuradaki kırmızımızın erkeği yumurtada yatıyor. Yani bir sürü yumurta var. Filo hala orada. Gösteremiyorum. Kafası gözüküyor. Ha, bakın bakın. Bakın bakın şu kırmızıyla maviye. Bakar mısınız? Şimdi de sevişiyorlar. <gasps> Oo, bu dişi mi? Yok erkek. Güzel mavimizi ne yaptın lan sen? İstanbul bangolarının erkeği. Şuradaki de dişisi. Filo. Filo. Filo filo filo. Filocuğumuzu bir gösteremedim. Neyse. Oradakileri zaten gördünüz. Şimdi gidiyorum. Çiçekleri göstermeye. <laughs> Şu an gölgem gözüküyor. Çiçekler gördüğünüz gibi en yeni çiçeklerimiz marula. Aldığımızda şu kadarcık vardı. Şimdi bir daha hallerine bakalım. Bir avucuma kadar olmuşlar. Bu kadar. Bu yine küçük, bu daha büyük. Bu avucuma geçmiş. Aa, bu ölüyor ya. Ah, annem haber ederim. Yok ya. Yine böyle geçmiş. Kendime sakız aldım. Şuradaki büfeden. Görünmüyor tabii. Çünkü o arkada. Ama <laughs> tadım şuradan sarı kafa. <laughs> O videoyu da YouTube'dan açacağım size. O videoyu çok komik. Burada da şeyimiz var. Bu benim tabela gibi bir şey var. İçeride de çiçekler var. Burada da var. Bu benim 3 yıl önce anaokulunda yaptığım zeytini. Tam 10 gün sonra 9 yaşındayım. 4 yıl olacak. 10 gün sonra. Orada beyaz çilli bir kuş uçuyor. Şurada bir kuş var. Dur. Kızılcık sorarsınız, Kızılcık gitti sahibine. Nasıldı? Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet diyecektim. Yeni kuş. Yeni saldığımız kuş yukarı çıkmış. Son defa onu gösteriyorum. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun. Beni izlemeyi unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Dur. Neden? Gösterdim. Hadi görüşürüz.